Bayrak uzak biraz. Evet, biraz yavaş yavaş.
Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, Balkan Şehitlerini Anma Günü çelenk sunma tören programını arz ediyorum.
Omza! Selam! Dur! Emniyet aç! Atın! Dur bakalım, çek! Bırak!
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Hayatlarını kaybeden kardeşlerimize rahmet eyle. Hasreten Balkan şehitliğimizde, Edirne'mizin kurtuluşunda canlarını ortaya koyan aziz şehitlerimize rahmet eyle Allah'ım.
26 Mart Balkan Şehitlerini Anma programına hoş geldiniz.
Bizler inanıyor ve biliyoruz ki atalarımızın canlarını feda ettikleri bu topraklar sonsuza kadar Ay Yıldızı bayrağımızın gölgesinde Türkiye Cumhuriyeti olarak var olmaya devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm gazilerimiz ile bu topraklar uğruna canlarını feda eden şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve şükranla anıyor. 6 Şubat tarihinde hepimizi yasa boğan depremlerde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yüce milletimize başsağlığı ve yaralılarımıza acil şifalar diliyorum.
Balkan Savaşları sırasında Rumeli topraklarımızda kırılmış, kıyılmış, şehit düşmüş ecdadımızı rahmetle analım. Balkan devletlerinin Osmanlı İmparatorluğu'na karşı giriştiği Balkan Savaşı'nda Mehmet Şükrü Paşa'nın kumandasında 155 gün boyunca hiçbir destek alınmadan kahramanca savunuldu.
Dehşetli pehlivanı, serhatte bak, açıldı bir mertlik imtihanı. Saldır, velev ki ateş olsun önünde düşman, göster ne yıldırımdır, Osmanlı kahramanı.